Anne, ben geldim. Baba, neredesin? Abi hadi maça gelmiyor mu?
Hayır, düzgün söyle.
Pekala, bunu sen istedin pislik. Döner söyleme, hamburger yiyek bitches. Tamam söyleyeceğim de paramız yok trek. Yalan söyleme, gözlerime bak bitches.
Zavallı insanoğlu. Mutluluk diye bir şey yok, kendimden biliyorum. Öyle bir şey yok.
Bedenimde değil ruhumda sızı oluyor.
I just took a D N A test, turns out I'm a hundred percent Turkish.
Amanin amanin. Bir sarışın bir esmer, kızları çok.
Ej, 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 ejderhası var benim ejderham mı var? Senin ejderhan mı var? Onun ejderhası var, bunun ejderhası var, benim ejderham yok ki.
Buyurun beyefendi, neyiniz var?
Hastayım.
Şikayetiniz nedir?
Hastalık.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz mesela?
Hastalıklı.
Dandin dandin dastana, bura bostana baksana. Banalar girmiş bostana, sirenleri yaksana. Koburacım danayı, silahsızdır alayı. Tek amacım var moruk, yemesin lahanayı. Dandin dandin dan.
Alo.
Abi kapıyı aç, dondum.
Neredesin kız sen?
Markete gittim geldim, dondum, aç şu kapıyı.
Açar mısın de.
Açar mısın abi?
Lütfen aç de.
Lütfen aç.
Ben evde değilim.
Yazayım abi. Denmez abi.
Yaz dostum.
Yazayım abi.
Selam almayana yiğit denir mi?
Denmez abi. Kadınlara şiddet.
Haram haram.
Bir kızı üzmek.
Haram haram.
Sevdiğine küsmek.
Haram haram.
Bunlar bu dünyaya Beddua etmek.
haram haram. Haram haram.
İdam getirmek.
Haram haram.
Köpek balıklarına katil diyenler var. Ulan hayvanlar ne yapsın? BİM'e gidip İnegöl köftesi mi alsınlar? Efendim hoş ki. Ananı
Atatürk'e sarhoş dediniz, müptela dediniz. Onun sarhoşken kurduğu ülkeyi siz ayıkken yönetemediniz. Kimse atamı sevmek zorunda değil. Ama herkes atama saygı duymak zorunda. Kapat!
Şu tipine, şu gözlüğüne bak Carl.
Gözlüklerim Ray-Ban, parçala beni hayvan.
Neredesin?
Yoldayım.
Neredesin?
Çatıdayım.
Neredesin?
Lanet olsun, bilmiyorum, bilmiyorum.
Baba de oğlum.
Anne.
Hayır, baba diyeceksin.
Anne.
Baba de lan mal.
Mal.
Ben geldim oğlum.
Baba mal.
Burası Iğdır'ın meşhur bir köyü Kuyucan. Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben, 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 ben seni severim.
Allah senin belanı versin şerefsiz.
Şerefsiz!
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 Gelin mi lan?
Gel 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 sen de.
Geldim, şimdi ne yapacağız?
Bence evlenmeliyiz hem de bu sene.
Ne? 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 Vallahi evlenemem seninle, vallahi evlenemem.
Fen Lisesi. Atom nasıl parçalanır? İmam Hatip Lisesi. Şeytan nasıl taşlanır? Meslek Lisesi. Kız nasıl tavlanır? Kız mı lan?
Harun abi, ölçtüm seni seni çok bonkörsün. Ver bir elli.
Baba dedi baba. Anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebenin.